Sevgili yükselen teraziler, sekiz on dört Mart haftasına hoş geldiniz efendim. Evet, yükselen dedim çünkü astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Evet sevgili yükselen teraziler, haftaya Ay Oğlak burcunda başlıyoruz. Yani sizlerin doğum haritasında dördüncü evinizde olacak Ay. Bu da demek olacak ki pazartesi günü, hatta salı sabahına kadar ailevi gündemler ön plana çıkabilir. Aileden gelecek haberler, ailevi planlar, bunlar dikkat çekebilir. Ya da odağınız evinizde, yani mülkünüzde olabilir. Evle ilgili bir takım planlar, evle ilgili gündemler de dikkat çekebilir. Fakat salı günü itibariyle salı, çarşamba, hatta perşembe akşamına kadar Ay çok sevdiğiniz Kova burcunda olacak, beşinci evinizde olacak ve sizin için böyle sosyal bir hafta ortası. Böyle aşk anlamında güzel, sevgilinizle görüşebilirsiniz, mesajlaşabilirsiniz, arkadaşlarınızla sosyalleşebilirsiniz. Bazılarınızın çocuklarıyla ilgili gündemleri olabilir, ebeveynseniz onlarla vakit geçirebilirsiniz. Bir de bazılarınızın böyle bir yatırım planları olabilir, sanatsal yönleriniz varsa bunlarla ilgilenmek için çok güzel olabilir o ay beş geçişi. Ve efendim perşembe akşamı itibariyle ve bütün hafta sonu Ay Balık burcunda altıncı evinizde olacak. Demek ki perşembe akşamı itibariyle ve hafta sonu hala, yani hafta sonu da aslında konularınız iş. Evet, böyle bir kariyer konuları, kariyer planları, iş gündemleri hafta sonu bile dikkat çekecek sizde. Bazılarınızın böyle sağlığında bir takım hassasiyetler olabilir. Ona biraz dikkat edin haftayı kapatırken. Ve nitekim zaten cumartesi günü Balık burcunda, yani altıncı evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Şimdi yeni ay orada tabii dolunaya kadar olan bir sürece kadar kariyer planlarını ön plana çıkacak, çıkaracak. Kariyer konuları çok artık gündeminizde olacak. Bunlarla ilgili işleyen bir süreciniz olacak. Bazılarınızın da sağlığıyla ilgili bir hassas bir döngüye girdiğini söyleyebilirim. Buna dikkat edin. Belki de bazılarınız artık bir rejim, bir spor, bir yeme içme alışkanlıklarında değişimler isteme. Hani bununla ilgili de çok güzel çalışabilir. Bazılarınızın da belki bir hayvan alma isteği, bir hayvan besleme isteği olabilir. Böyle bir şey olursa da lütfen barınaklardan ya da sokaklardan alalım. Lütfen pet shoplara para vermeyelim efendim. Hayvanlar alınmaz, satılmaz çünkü. Evet, bu hafta Güneş-Neptün kavuşumları çok dikkat çekiyor. Yine Balık burcunda altıncı evinizde. Demiştim bu hafta biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Güneş-Neptün kavuşumları biraz enerjiyi düşürür. Hem kendinizin hem aile büyüklerinizin sağlığına dikkat edin. E zaten baktığımızda Güneş somut hedefler, kariyer hedefleri. Ayrıca Güneş Aslan Burcu'nun, yani on birinci evinizin kariyerin getirileri evinin de yönetici gezegeni. E zaten altıncı evinizde Güneş-Neptün kavuşumu. Sanki kariyerle ilgili ben çok doğru kararlar alabildiğinizi çok düşünmüyorum bu hafta. Yani biraz orada sakin olun. Çok böyle bir şeyleri gözünüzde farklı görmeye çalışmayın. Artı ya da eksi anlamda kariyer konularında bir yanılgı içerisinde olabilirsiniz. Biraz orada lütfen sakin olun.